Değerli sağlık camiası, Konya Şehir Hastanesi'nde ne yazık ki değerli bir hekimimiz canice katledilmiştir. Başta ailesi olmak üzere mesai arkadaşlarının ve tüm sağlık camiamızın başı sağ olsun. Sağlıkta şiddet terörü ortalama her gün yaşanırken caydırıcı önlemler alamayan, fiziki önlemlerin alınmadığı, ayıplamaktan ve kınamaktan ileri gidemeyen yetkililer, çözümünüz nedir? Ne yazık ki korkunun, can korkusunun olduğu bir yerde bizler nasıl sağlık hizmeti sunalım? Sendikamızın Merkez Yönetim Kurulu olağanüstü toplanmış ve Türkiye genelinde yarın tüm gün boyunca iş bırakma kararı alınmıştır. Cuma günü ise saat 12.30'da Türkiye'nin 7 bölgesinde sağlıkta şiddet terörüne karşı hayır demek için 7 bölgede basın açıklamalarımız ve protestolarımız olacaktır. Başta üyelerimiz olmak üzere tüm sağlık camiasını sağlıkta şiddet terörüne karşı hep beraber tepki vermeye davet ediyorum. Saygı ve sevgilerimle.